Bazı insanlar vardır, hepimiz tanırız. Herhalde herkes tanıyor. Çünkü onlar çok özeldir. Onlar aslında bazı yeteneklerle doğarlar ve o yetenekler herkeste olmayabilir. Onlar ünlüdür, onlar stardır. Bazı insanlar vardır, belki hepimiz tanımayabiliriz. Tanıyanınız var mı? Çok görmüyorum. Onlar çünkü çok tanınmak da istemezler ve sahnenin biraz gerisinde aslında olurlar hep. Ben çok iyi tanıyorum. Sonradan daha da çok tanımaya başladım kaybettikten sonra. Yıllar geçtikçe daha da tanımaya başladım. Aslında o Nazım'ın sevgili, daha sonra karısı olan aşkı Piraye'nin oğlu. Daha önceki evliliğinden ve bu edebiyat dünyasının içerisinde yaşamış birisi. Mehmet Fuat. Onu edebiyatçılar Mehmet Fuat diyebilir. Biz sporcular Mehmet Bengü diye tanıyoruz. Aslında Mehmet Fuat hep edebiyat dünyasının içinde oldu ve Nazım da kendisine sahip çıktı. bin dokuz yüz otuz beşlerde, o dönemde. Ve tabii ki böyle bir dünyanın içinde yaşayan insan daha sonra edebiyatın içinde oldu. Hep hayatımızda oldu edebiyat hayatında. Yayın evleri kurdu, yayın evlerini yönetti, genel yayın yönetmenlikleri yaptı, şiirler yazdı, eleştiriler yaptı ve aslında edebiyat dünyasındaki gençlere mentörlük yaptı. Yıllarca, uzun yıllar. Ama Mehmet Fuat benim hayatıma başka bir yerde girdi. Mehmet Bengü olarak bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında aslında o edebiyat dünyasının dışında kendisi spora çok meraklıydı. Özellikle futbola çok meraklıydı. Ve futbol oynamak istiyordu. Fakat maalesef çocukluğundaki bir takım hastalıklar, özellikle ciğerleriyle ilgili onu futbol oynama e, hevesinden maalesef vazgeçirmek zorunda kaldı. Ama kendisi o kadar enteresan bir kişilikti ki futbolla ilgili bir şeyler yapmak istiyordu. Ve edebiyatçı kişiliğin yanı sıra aslında bulunduğu semtte, Altunizade semtinde bir takım arkadaşlarıyla beraber elli yılların sonunda ilginç bir kulüp oluşturdular. Bir spor kulübü. Aslında belki de spor kulübünün dışında bir aile kulübü, bir mahalle kulübü diyebiliriz. Ama futbolu mahalle çocuklarının sokakta birbirleriyle oynayıp birbirleriyle kavga dövüş etmelerinden çok spora onları yönlendirip onları birer futbolcu yapmaya heveslenmişti. Ama bildiğimiz tarzda futbolcu değil. bin dokuz yüz elli altmışlardan bahsediyorum. O dönemlerde çok farklı futbol kültürleri bilinmiyordu. Ama Mehmet Fuat edebiyatçı, araştırmacı ve her zaman her şeyi merak eden bir kişilik olarak dünyadaki futbol kitaplarını getirtti. İngiliz futbol adamlarının kitaplarını okudu ve bir futbol klasiği, bir futbol kolektif, bir yaratıcı bir futbol tekniği geliştirdi mahallede. Ve bunu mahalle çocuklarıyla küçükten başlayarak onları yetiştirdi ve kısa zamanda tüm semtlerde, mahallelerde, hatta İstanbul'un genelinde bu takımdan bahsediyordu herkes. Bir futbol takımı kurulmuş ve inanılmaz kolektif bir futbol oynuyor. Bugüne kadar görülmedi bir futbol oynuyor. Ve daha sonra bu takım Fenerbahçe takımlarını, Galatasaray takımlarını yenip İstanbulspor'la berabere kalınca birdenbire herkes ne oluyor burada diye birbirine sormaya başladı. Ama maalesef o günlerde de futbolda şiddet vardı, mahallede şiddet vardı ve futbolun bu şiddeti Mehmet Fuat'ı biraz yıldırdı ve bir mahalle maçı sırasında olan bu şiddet olaylarından sonra futbolu bırakıp kulübü şiddeti en aza indiren ve takım oyununu en üst düzeyde oynamaya elverişli voleybola çevirdi. Bütün fokusunu voleybola verdi ve bu semt çocuklarına voleybol öğretmek istedi. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Aslında voleybolun V'sini bilmiyordu belki de. Ama yine merakı bütün dünyadaki kitapları araştırması ve voleybolu kitaplardan öğrenerek bu çocuklara anlatması gerekiyordu. Kendine böyle bir e, hobi veya böyle bir mahallede e, görev edinmişti. Ve gerçekten Mehmet Fuat bunu başardı. Genç, küçük, minik takımlarla başladığı macerasını o zamanki dönemdeki deplasmanlı lige kadar bu takımı çıkartıp devam ettirdi. Nasıl böyle bir şey yapabiliyordu Mehmet Fuat? Hiç bilmediği edebiyatçı kişiliğiyle birdenbire sporcu kişiliğine nasıl geçmişti? Nasıl becermişti bunu? Aslında hiç bilmediğiniz bir işi acaba alıp sıfırdan yapabilir miydiniz?
Okuyarak, merakla bulunarak. Ben de reklamcı doğmadım. Reklamcılık okuluna da gitmedim. Hep mühendis olmak istiyordum. Tesadüfen bu sektörün içine geldim. En ufak bir yaratıcı yeteneğim yoktu, hala yok. Hiç olduğunu ve olacağını da zannetmiyorum. Ee, ama meraklıydım galiba biraz. Ve Mehmet Fuat'tan belki öğrendiğim, onun vizyonun açıklığından etkilendiğim bir taraf vardı muhtemelen. Ve o tarafımı geliştirmeye, devamlı bir şeyleri öğrenmeye, madem bu sektörün içine girdim, ben de bu işi yapabilirim, iyi yapabilirim herhalde diye kendimi hep zorladım. Aslında Mehmet Fuat'tan başka bir şey daha öğrenmiştim sanırım. Ki bu belki de bizim sektörde çok olan, belki birçok sektörde çok olan, hep starlara karşı, ben star olmadığım için veya öyle doğmadığım için veya öyle yeteneklerim olmadığı için bir şekilde mücadele etmek gerekiyordu. Aslında Mehmet Fuat bunu kolektif takım oyunuyla çözmüştü. Dünyadan o günkü voleybolda, Türkiye'de voleybol oynayanlar bilir, çok klasik, daha çok starların üzerine giden, köşeden oynanan yüksek voleybol, yüksek top atılır ve smaçörler vururdu ve sayı alınırdı. Çok klasik bir oyun oynanıyordu. Halbuki o yine araştırarak daha hızlı, daha kısa insanların oynayabileceği, göze hoş gelen ama müthiş hızlı ve karşı tarafı aldatmacılı yeni bir voleybol ekolü getirmeye çalışıyordu Türkiye'ye. Çünkü o ancak o takım oyunuyla doğru insanları bir araya getirip starları yenme şansı vardı. Galiba biz de biraz benzeri şeyler yaptık ajansta. Biz de aynı şekilde iyi oyuncuları toplamaya çalıştık. Hatta birlikte yaratıcılık da yaratılır diye bir kitap yazdık birkaç sene önce. Kitabın ön sözünde bu yazıyordu. Yani biz starları bulup onlarla değil, biz kendi starlarımızı yaratıp onları kolektif yaratıcılık olarak toplayıp öyle hareket edip öyle başarılı olmaya çalışacağız diye. Bir başka şey daha vardı. Bu ekibi kurarken nasıl kuracaktınız? Ekip kurmak ve söylemek kolay. Teklere karşı mücadelede. Ama bu ekibin içindeki insanların kim olduğunu bilmeniz çok önemli. Kim olduğunu derken bazen yanılgıya düşüyor insanlar. Diyorlar ki ben de düştüm yıllarca. Sonradan belki bu eski aklımda kalan Mehmet Fuat hikayelerinden çözmeye çalıştım bazı şeyleri. İnsanların kim olduğunu bilirdi Mehmet Fuat. Bizim annemizi babamızı tanırdı, derslerimizi bilirdi. Hangi mahalleden oraya geldiğimizi bilirdi. Fakir olduğumuzu, zengin olduğumuzu, nasıl bir sosyoekonomik gruptan geldiğimizi, psikolojimizi bilirdi. Çünkü kulübün içine girdiğinizde bir takım oluşturmak istiyorsanız O takımı eşitlemeniz gerekiyor. Herkesi belli bir eşit bir platformda buluşturmanız gerekiyor ki takım olabilirsiniz. Bu insanları tanımadan takım olmamız mümkün değil. Mehmet Fuat bunu biliyordu. Ve bunu çok doğal olarak yapıyordu. Biz de aynı şeyi yaptık ajansta. İlk kuruluşta bir takım mentörler de kullanarak çalışanlarımızın kim olduğunu tek tek öğrenmeye çalıştık. Düşünsenize, hepiniz şirketlerde çalışıyorsunuz. Sabahleyin onlarca, yüzlerce insan şirketlerinize geliyor. İstanbul'un farklı bölgelerinden. Rami'den, Bakırköy'den, Bağdat Caddesi'nden, Bebek'ten, apartmandan, evden, zengin ortamdan, fakir ortamdan, gecekondudan. Bu insanlar modern, farklı bir ortama giriyorlar. Kendi yaşamadıkları aslında belki birçoğu. Ve sonra da oradan çıkıp gidiyorlar. Bu insanları nasıl motive edip, ekip yapıp çalıştıracaksınız tanımadan? Bunu çok iyi öğretti Mehmet Fuat. Burada bir başka konuda nasıl bunu kültürleştirdiği ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz e, seneleri sanıyorum. Kulübe geldim antrenmana. Mehmet Fuat'ı yine gördüm kulübü temizlerken elinde süpürgeyle. Çok mütevazi bir adamdı. Ve biraz canım sıkkındı. Dedim ki Mehmet Bey, siz böyle yetenekleri yetiştiriyorsunuz bu kulüpte. Sonra bunları büyük kulüpler alıyor. O zaman profesyonelleşme yeni başlıyor voleybolda. Ne yapacağız? Bu insanların gitmesine nasıl izin veriyorsunuz? Bu kadar emek harcadınız, bu kadar zaman harcadınız ve bu insanlar gidiyor. Bunu nasıl önleyeceksiniz dedim. İşte on dört, on dört yaşlarında filanım bu soruyu sorduğumda. Bana dedi ki, Cem Bey seni anlıyorum ama ben dedi bir daha yetiştiririm dedi. Onlar dedi gitsinler. Problem yok. Onlar yenilerini yetiştiririm. Onlar giderlerse yenilerini yetiştiririm ben. Bu benim içimde bir şekilde kalmış otuz beş kırk senedir. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde ama kalmış olduğunu şöyle biliyorum. Çünkü bugün arkadaşlarım geliyor ajansta bana diyorlar ki işte şu ajansa transfer oldu, yurt dışına giden arkadaşlar var, ne yapacağız? Bazıları panik, bazıları üzgün geliyor. Ne cevap verdiğimi tahmin edebiliyorsunuz herhalde. Biz de yeniden yetiştiririz. Buradan üç tane ders çıkarttım kendime. Bir tanesi Mehmet Fuat inanılmaz kendine güveni olan bir adamdı bence. Böyle bir söz söylemek için kendine çok güvenmen gerekiyor. Sonsuz bir güvenin olması <laughs> gerekiyor sanıyorum.
İkincisi, aslında o insan yetiştirmek istiyordu. İyi sporcular, ahlaklı, adam gibi insanlar yetiştirmek istiyordu bu topluma ve spor dünyasına, özellikle voleybol dünyasına. Bunun için kendini vermişti bu işe. Biz de uzun yıllardır sektöre insan yetiştirmek için çalışıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü herkesin böyle çalışması çok önemli. Çünkü sektörün kalitesi yükseliyor. Sizin yetiştirdiğiniz insanlarla, başkalarının yetiştirdiği insanlarla. Dolayısıyla nasıl büyütebilirsiniz bu işi, nasıl daha iyi bir seviyeye getirebilirsiniz? Bir üçüncüsü, bence gizlice gurur duyuyordu yaptığı işten. Hiçbir zaman gururlanmadığı için, mütevazı olduğu için bunu ben kendim tahmini olarak söylüyorum. Çünkü ben gurur duyuyorum. Yetiştirdiğim arkadaşların gittiği zaman. Üzülmüyorum, tam tersi. Gurur duyuyorum. Dolayısıyla çok ilginç bir dersmiş benim için. Sonradan belki öğrendim. Bir başka konu, bu kültürü nasıl ileriye taşırsınız? Bu kültürü yarattıktan sonra nasıl ileriye doğru götürebilirsiniz? Devamlı okumanız, devamlı kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Mehmet Fuat çok enteresan bir adamdı. Bize Küba milli takımının ağırlık programını getirdi. Canımızı çıkartırdı bütün yaz. Eve gidemezdik veya gittiğimiz zaman bir yere gidemezdik yorgunluktan. Arada pembe yalanlar söylerdi. Sonradan öğreniyorduk. Büyüdükten sonra öğrendik. Bize derdi ki Japonya milli takımı dağlara çıkıyor ve inanılmaz rüzgarların olduğu bölgelerde pas antrenmanı yapıyorlar. Biz inanılmaz dolduruşa gelirdik. Hemen dışarıya çıkıp rüzgarda pas yapardık bütün yaz boyunca. Ve hakikaten salona girdiğinizde inanılmaz pas kaliteniz yükseliyordu. Meğersem bunun pembe bir yalan olduğunu daha sonra öğrendik. Ama e, gidip Asya voleybolu öğrenirdi. Gider Rusların blok tekniklerini öğrenip bize o zamanki slaytlarla bunları anlatırdı. Her takıma nasıl hareket edeceğimizi anlatırdı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Biz de kendi kendimizi hep sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Piyasaya yeni bir şeyler getirmeye çalışıyoruz. Dünyada olanları takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü böyle bir, bir koşu içerisindeyiz. Bu kültürü daha iyi ileriye nasıl taşırız diye. Ve daha da güzeli, bize derdi ki en iyi oyunu oynayacaksınız. Çıkacaksınız ve öğrettiğim gibi hızlı, karşı tarafı aldatan, çok göze hoş görünen müthiş bir oyun tarzımız vardı. Bizim fanlarımız vardı. Anadolu'ya gittiğimizde Altınyurt'u seyretmeye gelen insanlar vardı. Bizi alkışlamaya bunlar gelmişler, bu sefer ne yapacaklar diye bizi arayan, oraya gelip bizi özel seyreden insanlarımız vardı. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Ve Mehmet Bey'in ödülü bu oyunun oynanması ve alkıştı. Hiçbir zaman şampiyonluklar veya madalyalar için bu işi yapmıyordu. Zaten insan yetiştirmek için yapıyordu. Onları aldığımızda da onun ödülü de, para ödülü de o oluyordu.
Biz de benzeri şekilde hareket ediyoruz. Arkadaşlara yıllar önce şunu söylemiştim. Sıfırdan bir yerlerden başladık. Belki de sıfırda bir yerlerde bırakacağız. Çok da önemli bir iş de yapmıyoruz. Ama bari bu işi yaparken eğlenerek yapalım. Mutlu bir ekibin, kreatif bir ekibin çalışması işi de iyi çıkartıyor. En iyi işe odaklandığınızda ve en iyisini aradığınızda ve bunu keyifle yaptığınızda, hep çocuklarımıza şimdi söylüyoruz ya, sevdiğin işi yap falan diye. Biz yapamadık falan diye herkes böyle birbirine anlatıyor. Burada da sevdiğimiz bir işi yapıyorduk voleybol oynarken de, şu anda da sevdiğimiz bir işi yapıyoruz. Çünkü o zaman sonuçlar çok iyi oluyor. Ve belki de en önemlisi ve şu anda da hala devam ettirmeye çalıştığım bir profesyonel amatör vardı aslında karşımızda. Aslında bu şu anda belki bizim yaşadığımızda ajansta böyle bir şey. Bütün bunları amatör bir ruhla ve bir şey beklemeden yapıyordu Mehmet Fuat. O günkü koşullarda ve hobisi olarak muhtemelen ve e, gençler yetiştirmek istiyordu. Biz de aynı şeyi ajansta mümkün olduğu kadar parayla çalışan insanlar değil, sevdiği için buraya gelen ve reklamcılığı daha ileriye taşıyacak, daha yaratıcı işler yapmak isteyen, daha iyi işler yapmak isteyen insanlarla, o amatör ruhla, benim profesyonel amatör dediğim insanlarla yapıyoruz. Tabii ki sonunda para kazanıyorlar. Ama işi iyi yapmak, oraya konsantre olmak çok daha önemli. Ve aslında Mehmet Fuat benim hayatımda çok ilginç bir rol oynadı diye düşünüyorum. Ben devlet okullarına gittim. İngilizceyi çok yıllar sonra öğrendim. Belli bir yaştan sonra iyi bir üniversiteye gitmedim. Mühendis olmak istiyordum vesaire vesaire. Ama on üç ile yirmi yaşları arasında aslında Mehmet Fuat'ın spor odaklı hayat okulundan geçmişim meğersem. Bunu son belki de çok çok sonra öğrendim. Ama baktım ki hayatımda hareket ettiğim, yaptığım şeyler çok benziyor. Bütün bu anlattıklarımla. Mehmet Fuat'ın hikayesiyle, spordaki hikayesiyle çok benziyor. Onun edebiyatçı kişiliğini sonradan öğrendim. Edebiyatçı olduğunu bile bilmiyorduk biz o zamanlar top oynarken. Sonradan tanıştıkça, yaşadıkça ve daha sonra kıymetini bildikçe her şeyde olduğu gibi öğrendim. Bilmiyorum, belki hayat insanlara, belki doktorlar bize pazarlamayı, belki sanatçılar bize satışı, belki edebiyatçılar bize sporu öğretiyordur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.